Bu geçen bize ilk defa bir maçtan zevk aldığımız diyen mi?
Aha.
Hedef tespit edildi. Objeyi yok edin.
Timeout'larla atmıştık ya abi, hatırlamıyor musun? B'ye girdim. Kuruyorum.
Bomba yerleştirildi. B sektörünü ele geçirin.
Dur dur koşma. Ya abi.
Görev başarılı.
Niye koşuyorsun?
Tüm
Lan
Bekliyorum ben
rakipler elimine edildi.
oğlum iki tane adam kalmış arkadaş.
orada.
Zaten arka taraftan adamlar koşuyor. Koşma koşma deyip duruyorsun ya.
Hedef tespit edildi.
Ama ben o herifi duyuyorum ki. Ben herif yerimi anlamasın diye dedim.
Objeyi yok.
Ah!
Görev başarılı. Tüm rakipler elimine edildi.